Buyuruyorlar ki kainatın efendisi, bütün ümmetim cennete girecektir. İlla men eba, ancak yüz çevirenler müstesna. Ya Resulallah, kimdir bu yüz çevirenler? Sahabe-i kiram sordular. Men ata'ani dehalel cenneh. Men ata'ani dehalel cenneh. Bana itaat eden cennete girecek. Hani bir vesileyle söylemiştim Resulullah sahabeden bir delikanlıya. Evladım işte bu benim sünnetimdir. Benim sünnetimi seven, benim yolumdan gelen, inşallah bir başka vesileyle hadisin tamamını alırız. Cennette benimle beraber olacaktır diye buyuruyorlar. Rabbim Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan dünyada ayırmasın. Cennette de onunla beraber eylesin inşallah. Bana itaat eden cennete mutlaka girecektir. Ama ve men asani fakat eba. Bana asi olan, bana karşı gelen işte o yüz çevirendir ki Allah korusun. Rabbim muhafaza buyursun. Evet, yine Kur'an-ı Kerim, eğer Allah'ı seviyorsanız Muhammed'im söyle onlara, sahabene söyle, ümmetine söyle. Kul in kuntum tuhibbunallah. Eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun. Yani Resulullah'a tabi olmamız emrediliyor. Allah'ı seviyor musunuz? Allah'ı seviyor muyuz? Evet. Fettebi'uni, Resulullah'a tabi olacakmışız. Bana tabi olun diyor Aleyhisselatü Vesselam ki yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Yani beni dinleyen aziz kardeşimin, dertli bir kardeşimin şöyle bir arzusu varsa, ben Rabbimin sevdiği bir kul olayım. Ben güzel bir kul olayım. Cenab-ı Hak günahlarımı bağışlasın. Tertemiz yaşayayım. Pırıl pırıl bir imanla öleyim. Kabrimde o sıkıntılı yerde rahat edeyim. Mahşer gününün dehşetinden kurtulmuş olayım. Rahatlıkla sıratı geçeyim de şöyle cennete gideyim arzu ediyorsa, fettebi'uni. Resulullah'a tabi olsun. Bu kadar mühim. Yani zaten Resulullah bunun için gönderilmedi mi? Bir beşer olduğu halde Cenab-ı Hak Hazretleri bunun için seçmedi mi? Kıyamete kadar güzel insan olmak isteyenler için örnek değil mi Aleyhisselatü Vesselam? Evet, öyleyse ki Allah da sizi sevsin ve de günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Allahu Zülcelal Hazretleri çok bağışlayıcı, çok da merhamet edicidir buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından bazı örnekler verelim. Bugünkü sohbetimizde inşallah hem böyle zenginleştirmiş olalım hem de yani ne yapmamız lazım? Resulullah nasıl yaşamıştı? Bazı örnekler böyle hatırımızda olsun. Bunları tabii zaman zaman söylüyoruz. Zaman zaman aktarıyoruz ama tekrarında fayda var. Hem yeni dinleyen kardeşlerim için çok samimi olarak bir şeyi arz edeyim mi değerli kardeşlerim? Vallahi size yaptığım bu sohbetten en çok kendim istifade etmeye çalışıyorum. Yani sizlere bir şeyler söylüyorum ama inanın tenzih ederim sizleri. Asıl kendime nasihat ediyorum.
Anlattıklarımla kendim kendim amel etmeye çalışıyorum. Rabbim noksanlarımızı lütfuyla ve keremiyle tamamlasın. Bizi ahlakı Muhammedi ile ahlaklandırsın inşallah. Yoksa yani ne olur ne olur beni mazur görünüz. Laf ebeliği yapmak, söyledikleriyle amel etmeyip de tamamen tersine bir hayat, Allah korusun insan için helak olur. Tabii itiraf ediyorum. Biz insanız. Ben insanım, beşerim. Yanılıyorum, hata ediyorum. Onun için Rabbim de beni affetsin. Resulullah da beni bağışlasın. Etrafımdaki insanları eğer kırarsam, rencide edersem onlar da bana haklarını helal etsinler diye istirhamda bulunuyorum. Ama ben bu sohbetlerden istifade ediyorum. Diyorum ki sen cemaatine, vaazlarımızda olsun, sohbetlerimizde olsun, bu konuşmalarda olsun, zalim nefsime öyle söylüyorum. Sen cemaatine şöyle şöyle söylemiştin. Sen cemaatine böyle söylemiştin. Sohbette şunu hatırlatmıştın. Hadi bakalım sen de amel et onunla. Yoksa Rabbim muhafaza buyursun. Size samimi bir itirafta bulunayım ve de bir hatıramı paylaşayım değerli kardeşler. Yıllar evvel, bundan 20-25 yıl evvel, 20 yıl evvel diyeyim, babam bir gün bana öyle dedi. Evladım bak, konuşuyorsun, anlatıyorsun, sohbet ediyorsun. Etrafındaki insanlar istifade etmeye çalışıyorlar. Ama söylediklerini yaşa. Söylediklerinle amel etmeye çalış. Yoksa hani bir hadisi şerif vardır. Sıhhatini şu anda hatırlayamıyorum hadis-i şerifin ama bunu biz büyüklerimizden duyduk. İnna Allaha le yu'eyyidu hâzâ dîne bir-raculil facir. Allahu Zülcelal Hazretleri bu dini facir bir insanla da teyit eder, güçlendirir, takviye eder buyuruyor Peygamberimiz. Eğer söylediklerini yaşamazsan, eğer söylediklerinle amel etmezsen, söylediklerinin tersine olacak olursan, dini teyit eden, başkalarına faydalı olan facir insan durumuna düşersin demişti bu. Bu beni çok korkutur. Hani Mevlana'mız o kuyudan su çeken attan bahseder. Döner dolap denilir Konya'da, bilmiyorum değişik yerlerde ne denilir ona. Hani kuyunun etrafında atın gözlerinde bağlarlar ki o düz yolda gidiyorum zannetsin diye. Kuyunun etrafında devamlı döner. Eskiden vardı bu tip şeyler tabii ama ben çocukluğumda görmüştüm. Devamlı döner atı kuyunun etrafında su çıkarır. Eğer sahibi diyor Mevlana'mız kendisine su vermeyecek olsa bağları, bahçeleri, tarlaları suladığı halde eğer birisi kendisine su vermeyecek olsa susuzluktan ölür gider o hayvancağız. Cenab-ı Hak Hazretleri bize rahmet ve merhametiyle muamele etsin.
Başkalarını sulayıp da kendisi susuzluktan ölenlerden, başkalarına güzel yolu tarif edip de kendisi kötü yolda olanlardan olmaktan Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. Bu konuda birbirimize dua edelim inşallah da Rabbim söylediklerimizle ve dinlediklerimizle amel etmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Yani mühim olan amel etmek. Laf ebeliği değil, konuşmak değil, sadece anlatmak değil. Mühim olan yaşamak, hayatımıza tatbik etmek. Yanıldığımız zamanlar olmuyor mu? Olur tabii, olur tabii. Akşam bir başka ayeti kerimenin anlamında bakıyordum da sahabe-i kiram efendilerimiz de, yani bunu sizi ve kendimi rahatlatmış olmak için söylüyorum. وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ. Her kim kötü bir davranışta bulunacak olursa Allah onun karşılığını verir diyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Hazretleri. Sahabe-i kiram efendilerimiz bu ayeti kerimeyi okunca eyvah dediler, biz mahvolduk. Ya Resulallah, bu ayet olunca bu ayeti kerime öyle bir anlam ifade ediyor ki biz ne yapacağız şimdi dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olma neşesinin içerisinde sahabesinin şahsında bizleri rahatlattı. Yok dedi. Öyle düşünmeyin. Müminin başına gelen bütün sıkıntı kendisine günahları için affettiricidir. Kefarettir günahlarına. Hatta ayağına batan diken bile buyurdu aleyhissalatü vesselam. Bazen sıkılmıyor musunuz? Bazen çile ve kederlerle karşılaşmıyor musunuz? Hatta bazen gönlünüze bile keder gelmiyor mu? Evet. İşte onlar günahlarınızı affettiricidir. Korkmayın. Yeter ki iyi niyetli olalım değerli kardeşler. Yeter ki dürüst yaşamaya çalışalım. Yeter ki gönlümüzdeki arzu, ben iyi bir insan olacağım, ben güzel bir insan olacağım, ben Rabbimin razı olduğu bir insan olmaya çalışacağım. Yani dışarıda böyle güzel görünüp de Konya'mızda ona illiği güzel insan derler. Öyle değil. Yani başkalarına karşı güzel davranıp da kendisi, ayet-i kerimede de var ya buna işaret. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Neden yapmadığınız şeyi söylüyorsunuz? Başkalarına söylemek kolay oluyor çünkü. Sohbet etmek, vaaz etmek, nasihat etmek, konuşmak kolay oluyor çünkü. Ama asıl iş yapmakta inşallah biz, hem ben söyleyen kardeşiniz olarak hem de siz beni dinleyen aziz kardeşlerim olarak hep beraber yapmaya çalışalım. Efendim inşallah Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya gayret edelim.